Herkese merhabalar. Python eğitim serisinin ikinci sezonunun 10. videosuna hoş geldiniz. Bu videoda range komutunu işleyeceğiz. Kısa bir konu. Şu şekilde bir sayılar listesi oluşturuyoruz. Aynı string'i integer'a çevirirken ki gibi list parantezinde range yine parantez içinde 10 yazıyoruz. Bu range'in yaptığı iş, eğer tek parametreli ise sıfırdan yazdığınız sayıya kadar birer birer sayıları yazmak. Ve biz bunu listeye eşitlediğimiz için bir liste şeklinde oluyor. Bu listeyi yazdırmaya deneyelim. Gördüğünüz gibi sıfırdan 9'a kadar, yani sıfırdan 10'a kadar 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 yazıyor. Çünkü 10 yok. Eğer 11 yazarsanız 10 da olur. Aynı şekilde. Şimdi diğer örneğe devam edelim. Bu da range komutunun iki parametreli, yani iki değer almış hali. İki değer aldığında da şöyle. İlk değer başladığı sayı, ikinci değer ise biteceği sayı. Daha doğrusu biteceği değil, şu şekilde 3'ten 8'e kadar. 3 var ama 8 yok. Yukarıdakiyle aynı. Yine baktığımızda 3, 4, 5, 6, 7. Şöyle bir şey de var. Bunu da göstermek istedim. 0, 10 sadece 10'a eşit veya bu 5 de olabilir. 0'dan 5'e kadar sadece 5 yazsanız da aynı şey olur. Yani buraya 0 yazmak zorunda değilsiniz. Hatta bunun doğruluğunu göstermek için eşit eşitle sorguladım ve true cevabını alıyoruz. Yani aynen öyle. Şimdi bir de 3 parametreli, yani 3 değer alan range komutu. Şu şekilde ilk parametre, yani ilk değer kaçtan başlayacağı, ikinci değer kaça kadar süreceği, üçüncü değerse kaçar kaçar artacağı. Yani mesela bu komutta 5'ten 20'ye kadar ikişer ikişer mantığı. Print sayılar dediğimizde de 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19. Evet, bu şekilde bu dersimizin de sonuna geldik. Diğer derslerde görüşmek üzere, hoşça kalın.